Papa Françesko, siyasi liderleri Etiyopya'daki acılara son vermeye ve ülke genelinde kalıcı bir barış için acil çözüm yolları bulmaya çağırdı.
Papa Françesko, siyasi liderleri Etiyopya'daki acılara son vermeye ve ülke genelinde kalıcı bir barış için acil çözüm yolları bulmaya çağırdı. Tigray bölgesinde yaklaşık 2 yıldır çatışmalar hakim. Birleşmiş Milletler 5 aylık bir insani ateşkesin ardından Ağustos ayında yeniden başlayan çatışmalar nedeniyle derin endişe duyduklarını bildirdi. Papa Françesko yaşananları korkuyla takip ettiğini ve şiddetin anlaşmazlıkları çözmek yerine trajik sonuçlara yol açtığını vurguladı. Papa, tarafların gösterdiği diyalog ve ortak yarar çabalarının somut bir uzlaşıya yol açmasını umduğunu dile getirdi. Papa Françesko ayrıca Afrika'daki birçok ülkede ölüme ve yıkıma neden olan sel felaketi nedeniyle duyduğu derin üzüntüyü paylaştı. Papa Françesko, "Kurbanlar için dua ediyorum. Yüreğim yerinden edilmiş milyonlarca kişiyle beraber. Bu tür felaketlerin önlenmesi için çaba gösterilmesini istiyorum" dedi. Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı tarafından yayınlanan yeni bir rapor, şiddetli yağışların ve sel felaketinin bu yıl Batı ve Orta Afrika'daki 19 ülkede 5 milyon insanı etkilediğini açıkladı.